Profesyonelce bir iş yapıyoruz. Arkadaşlarım da çok profesyonelce konuyu getirdi. Çok sakin geldiler. Ama ben bu kadar sakin olursam sokakta insanların yüzüne bakamam. Volkan insanların yüzüne gururla bakacağını düşünüyor ya. Ben bakamam. Ben bu kadar rahat olamam. Nasıl toparlayayım bilemiyorum. Neresinden tutsak elimizde kalıyor. Hayatımda böyle bir şey görmedim. 2016 yılında yarıştım. Öncesinde de izlemişliğim var çok fazla Survivor'ı. Ama 10 yıldır A'dan Z'ye bütün Survivor'ların içerisine işleyen bir adamım. Yarışmacıların hayatlarına kadar her şeyini bilen bir insanım. Ben hayatımda böyle bir söyleyemiyorum. Bak tıkanıyorum. Böyle bir şey görmedim. Şey diyeyim de birileri doldursun orayı. Şey. Herkes bir şey söyleyebilir. Şu an izleyici söylüyordur. Herkes içinden geçeni söyleyebilir. Ben de söylüyorum. Söyleyemiyorum da, söyleyemediğim şeyler de var. Neden söyleyemediğim şeyler var? Çünkü biz burada neleri söyleyemiyoruz? RTÜK kuralları gereği kurumsal bir yapının içerisindeyiz. En önemlisi Acun Ilıcalı'yı temsil ediyorum. Yanlış bir şey söyleyemem. Ama yanlış bir şey, ben de insanım. Ben de yanlış bir şey söylerim. Yanlış bir şeyler kullanan bir insan değilim. Tanıyorsunuz beni sosyal hayatta. Ama bu olay o kadar hassas bir olay ki kelimeler kifayetsiz kalıyor. Neyi yorumlamamı istiyorsunuz bilmiyorum. Ne söyleyeyim?
Yani siz söyleyeceksiniz.
Yani izleyici şu an biliyorum ki o kadar sinirli ki Poyraz'ı destekleyenler, desteklemeyenler. Bana ne Poyraz'dan? Ben Poyraz tarafında değilim. Poyraz şampiyon olsa isterdim. İyi getirdiği için ben hikayede bakıyorum. Çok iyi yani kötü başladı, iyi getirdi. Survivor hikayesi içerisinde zekice hamleler yaptığı için ben bu tarz bir şampiyonun yakışacağını düşünen biri olarak onun şampiyon olmasını isteyebilirdim. Bu benim hikayedeki profesyonelce bakışım. Yoksa duygusal olarak daha yakın olduğum isimler var Poyraz'a nazaran. Ama Poyraz da hak ediyor muydu şampiyonluğu? Hak ediyordu ama bugün hak etmediğini bize gösterdi. Onun akılsızca yapmış olduğu bir şeyin cezasını çekti zaten. O başka bir şey. Ama Poyraz da yani hayatta herkes birilerine güveniyor. O da birilerine güvendi diye suçlu mu? Biz şimdi saf duygularla bir gencin birine abi yerine koyduğu birine güvenmesinden dolayı onu suçlu mu ilan edelim? Güvenmemeliydi. O ayrı mesele. Bak bunlar çok uzun uzun tartışılacak konular. Zaten bu konu muhtemelen sezon yani Survivor sonuna kadar hep açılacak bir konu. Sürekli açılacak. Volkan elensin, orada da açılacak. Elenmesin, yine açılacak. Volkan şampiyon olsun, yine açılacak. Volkan 50 yaşına gelsin, 60, 70, 80. Hani Allah uzun ömürler versin.
Amin.
Bastonla geçse yine bu soru ona sorulacak. Volkan, sen öyle bir şey yaptın ki Volkan. Şimdi siz tartışıyorsunuz. Volkan o grupla acaba bir dümen çevirdi mi? Benim için tartışmaya kapalı bir konu bu. Bunu mu tartışalım mı istiyor musunuz mesela? Yani izleyici gözünde mi bir şeyleri netleştirelim?
Ben bütün grubu dahil etmiyorum.
Bence izleyici de şüphe duymuyor ki bununla ilgili. Duyuyor mu?
Her isme karşı mı?
Ben kaç saattir zaten sosyal medyadayım. Kimsenin şüpheli yaklaştığını görmedim.
Bütün mavi takımdan mı bahsediyorsun?
Poyraz'a sadece Poyraz'ın beceriksizliği niye falan filan diyenler var. Ama buradaki kumpasla ilgili hayır kumpas yok diyen kimse, zaten itiraflar da var. Ya zaten Volkan demiyor mu? Ben dün gece gittim, çocuklarımı özledim, asılmana gerek yok, rahat ol dedim.
Hı hı.
Zaten evet.
Batuhan da bir dünya toplantı oldu. Bizim kim olduğumuzu bilmiyor Poyraz ama öğrendi. Bak bu cümleler ne? Ya ben kendileri söylüyor zaten. Sonra baskıyı yiyince bir kıvırma manevraları var, çabaları var. Zaten Volkan atıyor atıyor. Bir de öyle bir yalan var. Yani yalan da yalan diyeceğiz. Şimdi biz söyleyince bir yalancı demiyorum ama yalan var. Bir insana yalancı demen için bir süreklilik arz etmesi gerekiyor.
Hı hı.
Ama duruma göre yalan atan, mesela Volkan bugün yalan attı. Öyle bir kuyruklu yalanlar attı ki yapıyor yapıyor diyor ki 25 saniye geride geldim. Zaten parkur 25 saniye sürmüyor. Yani bir de öyle bir abartıyor ki 25 saniye geride gelmiş. 25-30 diyor galiba ya da 20-25 diyor, böyle bir şey. 20'li var ama yani 20'yi bir duyuyoruz biz. Nerede sen 25 saniye geride gelemezsin? Kendini işte Volkan gibi kötü bir oyuncuya böyle bir gömlek dikersen işte burada da seni de taca çıkartır. Sen dediğim kim? Batuhan. Batuhan'a ayrı geleceğiz. Batuhan zaten bugün yani şampiyon olabilmek için neler yapabileceğini bize gösterdi. O kadar kötü durdu ki yaptı. Batuhan'ın ben söyledim, zaman zaman söyledim. Batuhan şampiyon olsa mutlu olurum diyordum. Bitti. Benim için Batuhan bir şampiyonluk adayı değil. Ben böyle bir şampiyon istemiyorum. Bak bunu ben bireysel söylüyorum.
Hı hı.
Bireysel bir vatandaş olarak söylüyorum. Bir yorumcu Semih'i geçelim. Ben böyle bir şampiyon istemiyorum. Bu ya benim düşüncem bu. Yorumcu olarak sorarsan bence Batuhan şampiyon olmamalı. Bu tavırlarıyla. <laughs> Yani onu da söylüyorum yani zorlarsan. Çok yanlış çünkü. Öyle hırsları var ki çocuğun. Poyraz hırsından zaten kopamadı. Gel bak böyle bir şey yaptı. Adam yaptığını da mübah zannediyor ama realitilerde falan sevgi falan oralardan bir tepkiler görünce Ayşe'den falan. Ayşe de kendini kurtarma derdinde, o da ayrı mesele de.
Bu tepkileri görünce Batuhan mesela neden ağladı? Oyun bitince neden ağladı?
Mutluluktan.
Mutluluktan ağlamadı.
Mutluluk gözyaşları.
Mutluluktan ağlamadı. Yaptığının hiç ahlaki bir şey olmadığını biliyor ama ne yapalım, her yol mübah anlayışıyla çıktık diyor bu yola. Şimdi bazen ya timsah gözyaşı mı diyeyim? Bazen bazı insanlar bir şey yapar, yanlış olduğunu bilir ama der ki yani hırslarına yenik düşer. Yapmak zorundaydım der. Batuhan yapmak zorunda değildi ama o fırsat geldi ya Poyraz'a bir daha bir darbe vurayım. Yaptı, ne olursa olsun. Poyraz, yani kötü benzetme yapmak istemiyorum. Poyraz öyle müşkül durumda olsun. Mesela Batuhan ona karşı öyle bir hırs besliyor ki bir tekme atabilir. Sonra da üzülebilir. Niye yaptım ben? Bunu ama işte yapıyor. Yaptın. Artık Batuhan buradan geri dönüşün yok senin. Burada zaten notlar var. Volkan geliyor. Bir de şey de diyor. Ben atamadım. Poyraz'ı göster. Nereye atamadın? Bir kere de bitirdiğin oyunlar var. Nasıl bir atamamazlık bu? Başka tartışmalar gelecek tabii de Poyraz'a geliyor diyor ki hadi Poyraz. Kendi göz Poyraz diyor ne oluyor? Adam Poyraz şunu anlayamadı. 1, 2, 3 gidiyor. Oradaki o yaşadığı ihaneti, kandırılmışlığı sindirmeye çalışırken oyun bitti gitti zaten yani. Adam normalde Poyraz yine inebilirdi konsantre olabilseydi. Ama adamın sen motivasyonunu dün geceden bozuyorsun. Dağıtıyorsun. Bir ihanetin içerisine sürüklüyorsun. Adamın beyninin içerisine soru işaretlerini yığınla dolduruyorsun. Abi dediğin adam sana bunu yapıyor. Poyraz'ın yerine koyuyorum. Ben anlam veremem. Nasıl bir tezgah bu? Sonra Batuhan ağlaması zaten yaptığı kötülüğün dışa vurumu. Kötülük yaptı, onu kaldıramıyor. O çok manidar bir ağlama. Toplantı arkadaşlar tamam. Evet, bunların hepsi yalan dolan. Bunları yazdığım şeylerin hepsi şey, buradaki bütün aslında yazdıklarım hepsi yalan dolan olarak bir paket diyebiliriz.
Evet. <laughs> Yalan dolan paketi.